Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emcan. Bugün Warlock Compact Game Power'ın klavyesini inceleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, bugün klavyemiz dediğim gibi GamePower Warlock Compact olacak. Ben bunu Goga Game Shop'tan aldım. Size de aşağıya linkini bırakırım. Oradan alırsınız. Şu an indirimli. Kaçırmazsınız, güzel olur. Benimki Red Switch arkadaşlar. Red Switch tercih ettim çünkü Blue Switch'te çok ses çıkıyor bildiğiniz üzere. Klavyemiz bu. Arkasında gördüğünüz gibi özellikleri falan filan fistan yazıyor burada hepsi. Okursunuz siz burayı. Ben size geldiği gibi açıyorum. Tabii ilk başta bir açtım, çalışıyor mu diye bir kontrol ettim yani, onu yapmayan zaten. Neyse. Şuradan açalım. Bu şekilde bir açılıyor. Bakın şöyle direkt önce şu şekilde. Bunu döndürüyorsunuz. Açtığınız zaman direkt şu şekilde hiç bozmadan tekrar geri taktım hepsini. Zaten iki dakika bir kontrolüm oldu. Hiç bozmadan şöyle buradan bu ürün bu şekilde geliyor. Buradan çıkarıyorsunuz daha sonrasında bu ürünü. İsterseniz Blue Switch, isterseniz Red Switch alabilirsiniz. Ben tekrar söylüyorum, Red'i tercih ettim. Bunun sesi neden böyle I Q demeyin sonra. Tamam. Zaten ben buraya koyarım şimdi Red Switch'le Blue Switch'in sesini, anlarsınız. İçinden iki tane belge çıkıyor arkadaşlar. Biri bu. Kameraya göstereyim. Şöyle. İçinde yani bu kullanım kılavuzu gibi bir şey zaten. Yani uyarılar uyarılar bir şeyler yazıyor. Evet, atıyoruz. Bu da arkadaşlar daha önce hiç mekanik klavye kullanmamış arkadaşlarım için böyle bir şey atmışlar. Şimdi bu nedir? Bunu açıyoruz iç içeriğine, bakın şöyle. Gördüğünüz üzere bakın. Burada şeyler gözüküyor. Nasıl e, R G B değil bu ama şu renklerin hani e, bir hani sağa gitmesi var, bastığınız zaman o çizginin gitmesi falan, bunları nasıl yapabileceğiniz burada hepsi gözüküyor. Telaşlanmanıza gerek yok o yüzden. Şunu şöyle bir şimdi bunu da kenara atalım. Klavyemiz şu, şu şekil geliyor. Bu şekilde çıkarıyoruz. Nasıl isterseniz öyle çıkarın onu. Evet, klavye bu. Hemen önce bir yakın çekim alabilir miyiz şöyle? Evet. Hemen bir sesini dinleteyim.
Hemen şuradan da red switch olduğunu bir gösterelim. Şöyle yakınlaştır. Gördüğünüz gibi red switch. Şimdi biz masaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi masaya geçtik. Hemen şu U S, şu U S B'si koruyan şeyi çıkaralım. Daha sonrasında bir takalım bakalım, modlarına bakalım. Sizinle beraber çıkarabilirsem artık. Heh, tamam. Şunu da bir çıkaralım. Evet, şimdi buradan önce böyle çıkıyor bu. Şu şekilde şöyle bir uzunluk bırakmışlar. Alt tarafını zaten siz kendiniz biliyorsunuz. Ben şimdi bunu açacağım. Yakında bilgisayar alacağım için açmayacaktım ama açacağım sizin için. Şu şekilde açtım. Bu arada yakında oyun videoları da gelecek ha, bekleyin. Çok güzel famimamıslar falan. Yolda yani, rahat olun. Evet, kırdım. Şöyle şuraya bakın, ne tarafa doğru U S B'siniz. İsterseniz buradan masanın altından geçirebilirsiniz, anladınız mı? O yüzden burada yer bırakmışlar. Ben buradan geçirdim. Bu kablo fazla yer kaplamasın diye, tamam mı? Bunu da buraya taktım. Şöyle takayım. Hop. Klavyemiz bu şekilde. Bakın kendi kendine geldi. Evet, şu an klavyemiz kendinde. Gördüğünüz gibi. Şu an normal mod, hani hiçbir şey yok. Şimdi ben burada F N'ye basıyorum. İlk başta I N S'e basacağız bakın. I N S'le başlıyor her şey. Bastım. Oyuncu moduna geç. F N birdeyiz zaten. iki. Ne bu abi? C S yok, LOL. Yok lan, C S bu ama. Evet, C S. Hop, buna bastım. Ne oldu? Bilmiyorum. Neyse, oyun modları var. Siz burada kafanıza göre takılırsınız. Şöyle biri tekrar göstereyim. Şöyle elimi çek. bir. F P S modu olması lazım. iki. C S modu. üç. Gördüğünüz üzere bu ne bilmiyorum. dört. beş. altıya kadar var. Evet, bu modlar da bu şekilde gösterdim hepsini diye düşünüyorum. Şimdi F N'ye basıp E S C bastığımız zaman resetlenir. Arkadaşlar şimdi bunu gösterdik. Şimdi F N Home tuşuna basıyoruz. Evet, bakın modlar bu şekilde. Bastığınız zaman yan böyle uzuyor hepsi. Yani patlama gibi bir şey oluyor bastığınız zaman. Bak, hızlı hızlı bir şey alacaksınız eğer, gördüğünüz üzere hepsi bu şekilde yankılanıyor. Şimdi tekrar F N Home'a basıyorum. Bu sefer bastığım noktadaki satır. Bakın gördüğünüz üzere bastığım noktadaki satır uzuyor. Şu şekilde. Tekrar basıyorum. Bu sefer bastığım tuş yanıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi.
Ve uzun süre yanıyor. Yani hemen bitmiyor yanması. Tekrar F N O'ya bastığım zaman resetliyor kendini. Bakın gördüğünüz gibi tekrar aynı moda. Şimdi F N P'ya basıyoruz. Home'un yanındaki tuşa. Bu gördüğünüz gibi kendi kendine yükleniyor arkadaşlar bu şekilde ekran. Tekrar basıyorum buna. Bu şekilde bir açılış yüklenindeki, bakın dikkat ettiyseniz o açılıştaki ekran geldi karşımıza. Tekrar basıyorum. Bu sefer bu şekilde yükleniyor, sonra bir patlama yaşıyor kendi. Tekrar basıyorum. Satır satır gidiyor. Ve bu tekrar doluyor. Tekrar basıyorum. Gene aynı moda döndük. Gördüğünüz gibi. Ee, yok pardon. Buraya basıyorsun patlıyor ama. Bu şekilde. Şimdi D L'ye basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şu an bunu kullanıyorum. Bunu arttırıyorum böyle. Bunu kullanıyorum. Bu geçişli. Tekrar bastığımız zaman şu şekilde gidiyor. Zaten dikkat ediyorsunuzdur kendiniz. Tekrar bastığımız zaman bu şekilde bir Meksika dalgası dediğimiz dans var yani şu şekilde giden. Onu ben benzettim. Tekrar bastığımız zaman içe doğru bu sefer gidiyor. Tekrar basıyoruz. Evet, benim kullandığıma geri geldik. End'e bastığınız zaman da kapanıyor. End'le açıp kapatıyorsunuz. Bunu unutmayın. Her ne olursa olsun resetleyin. End'e basın kapanır açılır. Yani normalde F N'ye basınca açıldığı için burada End'e basınca açılıyor. Bakın şu şekilde. Benim kullandığım moda gelecek olursak bu. Ben bunu bir tık hızlı da kullanıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Siz nasıl isterseniz kullanabilirsiniz.
İngilizce her.
Evet, orada bir şey oldu. Siz nasıl isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Ben tekrar switch'i göstereyim size. Switch, red switch. Kapatayım şunu. Görüyorsunuz. Red switch. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Şu şeyde yerine takayım. Eski bilgisayarımda bu arada yenisini alacağım ben bunu. Evet, hemen açalım tekrardan. Hemen kendi moduma da alayım. Evet, klavyemiz bu. Ben size elimden geldiğince teknik özelliklerini gösterdim. Siz alıp almamak size kalmış. Ki bence gayet uygun fiyatlı bir mekanik klavye yani. Bundan daha uygununu bulamazsın. R G B değil, o bir eksi yanı tabii ki de R G B olmaması. Ama gayet hoş yani. Hissiyatı çok yumuşak bu arada, alışmanız zor olabilir, onu söyleyeyim. Mavi switch neden tercih etmedim arkadaşlar? Mavi switch gerçekten gece ailenizi çok rahatsız eden bir şey. Veya oyun oynarken de sizin ses kasmanızı engelleyen bir şey. Anlatabiliyor muyum yani? Sıkıntı olur sizin için. Bence Red Switch tabii sizin kararınıza kalmış. Neyse, ben size iyi günler diliyorum. Kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Klavyenin linki de aşağıda var. Beni zaten bilenler bilir, daha önceden buradaydım. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoları ben dört gözle bekliyorum sizi, bilmem. Görüşmek üzere.